Merhaba arkadaşlar. Aklınızdaki kişi ve sizinle alakalı ayrı ve küs olanlar için bir kolektif açılım yeniden yapacağız. Anlık enerjilerde aklınızdaki kişi ve sizinle alakalı duygu, düşünce, eylem tekrar bir açılım. Ayrı ve küs olanları, videoyu beğenip beni takip edenleri, etkileşim bırakanları niyet alarak bir açılım yapacağım. Ona göre ben kartları kırarken siz de orada videoyu beğenip beni takip ederseniz sevinirim. Anlık enerjilerde kolektif adına videoyu beğenen, etkileşim bırakan, takip edenleri niyet alarak anlık enerjilerde aklınızdaki kişi ile ilgili sizinle alakalı duygu, düşünce, eylem. Bakın. Video karşınıza çıktıysa bir anlamı vardır. Almanız gereken, duymanız gereken, bilmeniz gerekenleri niyet alarak sizin hayrınıza olsun diyorum. Bakalım. Anlık enerjilerde. Eril dişil açısından yorumlayacağım. Burada bir inatlaşma söz konusu. İki taraf karşılıklı bir inatlaşma, ikilem, arada kalma, uzlaşamama, bir türlü istediğim gibi olmaması, korkular, endişeler. Birkaç yorum var. İki taraftan biri evli olma ihtimali var. Ya da kalp kırgınlığı anlamı da vardır. Detaylı açılımda çıkar bu. Aklınızdaki kişi ve sizinle alakalı. Burada bir eril enerjiyi önce anlatalım. Eril ve dişil açısından yorumlayacağım. Eril enerji kararsız, ikilemde. Bazı şeyleri toparlayamıyor. Ben adım atamıyorum, ben istediğim gibi yürütemiyorum. Bir türlü seninle uzlaşamıyorum, anlaşamıyorum. Niyetim, isteğim, arzum senden yana ama senin duyguların benden yana değil. Senin duygularının benden gitmiş olmasından endişe ediyorum. Şöyle bir durum var. Aranızda kültür, mezhep, yaş, mevki farkı olabilir. Farklı ülkelerde olabilirsiniz. Farklı kültürlerde olabilirsiniz. Böyle bir aranızda sıkıntı da var. Bu konuda dişil enerji, ben elimden geleni yaptım ama hiçbir şey yapamıyorum. Bir türlü seninle anlaşamıyorum. Kırgınım, yaralıyım. Şu an beni sevip sevmediğini de bilmiyorum. Bu konuda senin duygularının benden gitmiş olmasından endişe ediyorum diyor. Eril enerji bir konu kendi istekleri doğrultusunda inatçı bir karakter. Neden? Biraz ego, kibir, benim gururum kırıldı. Yani benim istediğim gibi gitmedi, benim gururum kırıldı. Aranızdaki sıkıntıdan kaynaklı ayrılıksa bir üçüncü kişi enerjisi olabilir ya da çok tartıştığınız için aranızda sorunlar, kavgalar, Çok yoğun olduğu için bu konuda ben mutlu olamıyorum, istediğim gibi yürütemiyorum gibi bir ruh hali var. Ben mutlu olmak istiyorum ama mutlu olamıyorum. Şu an sana karşı duygusal yönden duygularım var ama gururumun kırılmasından korkuyorum diyor. Çünkü dediğim gibi kültür, mezhep, yaş, mevki farkı, farklı şehirde, farklı ülkelerde olma mesafe, uzak mesafe ilişkisi olma ihtimali var. Burada dişilin çok biraz hazırcı olması, benim elimden bir şey gelmez, ben bir şey yapamam, ben kırılıyorum, mutlu olmak istiyorum ama senin sevgine inanmıyorum gibi bir ruh hali var. Bu konuda eril de gururunun kırılmasından yana endişeli ve duygusal yönden duyguları olsa da benim korkularım gururumun kırılması. Bu konuda eril dişile kızıyor, sinirli hala, burada hala sinirli, siniri geçmemiş. Peki aralarında bir barışma olur mu? Ona bakalım. Bu şu ana kadar olan durum bu. Peki bundan sonrası için aklınızdaki kişi olarak yorumlayacağım. Eril dişil olarak değil. Siz bir erilseniz dişil açısından düşünün. Bir dişilseniz eril açısından düşünün. Aklınızdaki kişi anlık enerjilerde şu anki durumu, duyguları, düşüncesi, eylem planı ve eylemi ne şeklinde bir açılım. Şu anki. Demek ki eril dişil açısından bir yorumdu. Şimdiki siz erilseniz dişil açısından aklınızdaki kişi olarak değerlendirin. Bakın. Şu an aklınızdaki kişi gerçek anlamda stoklama yapabiliyordur. Sizi uzaktan izliyordur veya kendini belli etmek adına, ufak dikkatinizi çekmek adına ufak minik adımlar atıyordur ama net bir adım değil, güvenilir bir adım değil, dengesiz bir adım. Çünkü yaşadığınız olaylarla alakalı net adımı sergileyemiyor. Asıl bu konuda huzursuzluk ve uykusuzluk durumu söz konusu. Kaygıları, endişeleri, acabaları, tutkusu, isteği gelme isteği çok yoğun fakat kaygılı. Yani aynı şeyleri yaşarım, ikilemlerim, kararsızlıklarım, arada kalma durumum net bir adım sergilemiyor. Şu an sadece dediğim gibi durum paylaşır, size laf gönderir, uzaktan uzağa haber almaya çalışır, gizliden gizliye izleyebilir ama adım duygularında stoklama. Çünkü gerçekten çabalayıp çabalamamak arasında kalmış bir süre sessizlik var. Ama bu sessizlik dörtlü vadede son bulacak, net bir adıma dönüşecek. Çünkü ilk defa yaşadığınız bir kırgınlık değil. Birkaç kere bu durumu yaşamışsınız. Bir kısır döngü içinde olabilirsiniz. Dörtlü vadede bir karar verip net bir adım atacak. Bu dengesizlik son bulacak. Uyumlandıysanız aldım kabul ettim deyin arkadaşlar. Videoyu beğenip beni takip ederseniz sevinirim. Işık olsun.